Uzay ekonomisi. E, teknoloji çok hızlı gelişmeye başladı. Bence pandemiden sonra teknolojiler çok hızlı gelişmeye başladı. Şimdi uzay teknolojisi, bir değişik bir uzay ekonomisine bakıyoruz şu anda. Sierra Nevada Corporation, herkes SpaceX'i biliyor, Tesla'yı biliyor. Sierra Nevada Corporation bizim orada, yani bizim e, şehrimizde e, yer alan bir şirket. Çok gurur duyduğumuz bir şirket. E, karı koca iki Türk e, idare ediyor, sahipleri. E, bunların yaptıkları da yeni jenerasyon e, uzay mekiği yapıyorlar. Yani insanlara ben böyle açıklıyorum. Kimsenin haberi yok. Türkiye'de de kimsenin haberi yok. Yani iki Türk e, bizim orada uzay mekiği yapıyor NASA. Ve e, yani uzay mekiği derken şimdi e, Soyuz, işte kapsül falan demiyorum. E, direkt e, şeye piste inme kapabilitesi olan şu andaki tek dünya şey e, uzay uçağı e, bir Türk, yani Türklerin sahip olduğu bir şirket, Amerikan şirketi tarafından yapılıyor. E, ve yani bu tabii bir örnek. Yani çok iyi bir örnek çünkü bizim oranın da örneği, çok gurur duyduğumuz bir örnek. Bir örnek. Böyle mesela Avrupa e, Uzay Ajansı altı yüz küsür e, uzay girişimcisine destek olmuş. Yani geçtiğimiz senelerde altı yüz küsür. Amerika konusunda data yok elimde. Ee, yani bir uzay girişimciliği diye de bir şey başladı. Çok ilginç bir şekilde işte geçen yaz biliyorsunuz e, uzaya e, turizm başladı. E, işte e, şey olsun, Jeff Bezos olsun, işte e, Richard Branson olsun, Elon Musk'ın e, bu konuda projeleri var. Bir uzayla alakalı da bazı şeyler oluyor. Yalnız tabii girişimcilik böyle şey derken e, şöyle bir örnek vermek istiyorum en son olarak. E, ben e, kamu maliyesi dersi veriyorum. İşte devletin rolüyle ilgili konuşuyoruz. Çok e, güzel bir grup var, e, öğrenci grubum var. Bunu e, şey yaptım, e, konuşmak istedim onlarla. Ne düşünüyorsunuz uzak yanık? Birinci söyledikleri şey ne biliyor musunuz? Ya bu çok güzel, tamam, işte uzay mekiği gönderiyoruz, şudur budur falan bilmem ne ama biz gençler olarak bunun bize çok faydası olacağını zannetmiyoruz. Bir ümitsiz, ya ve bu Amerikalı öğrencilerden geliyor. Ümitsizlik var. Bu işte uzay milyarderleri yaratacak, milyoner demeyelim, milyarderleri, dolar milyarderleri yaratacak. İşte Jeff Bezos, şey tür insanlar. Bize ne faydası olacak? Yani bizi gerçekten kalkındıracak mı? O konuda soru işaretleri var ilginç bir şekilde. Ben zannediyordum ki herkes işte tabii uzay, e, e, şey, e, kurgu bilim e, filmlerinden dolayı herkesin ilgisi var. Herkes diyecek ki, aa bu çok harika, bizi çok işte e, mutlu eden bir şey. Çok ilginç bir şekilde hepsi çok soru işareti e, bıraktı bende. Yani söyledikleri şey, yani gelir dağılımının daha da bozulacağını düşünüyorlar. Bu e, uzay girişimciliği ve uzay e, ekonomisi sayesinde ve tabii onun yanında tabii o kadar yatırım yapılıyor. E, hani uzaya yatırım yapılıyor ama dünyada çok <laughs> problemler var. O problemleri ne yapacağız diye. Onu da e, bahsetmek istedim. Hani e, girişimciliğin her zaman için Dengeli olacağını ve bir gelir dağılımı düzeltici bir şey olacağını da e, zannetmeyin. Yani garanti değil. O yüzden devletin e, bu konuda özellikle çalışması, desteğini de e, yani dikkatli bir şekilde yapması lazım. Yani hedefli bir destek olması gerekiyor.